Vahdettin bizim için bir hain.
Kanaatimle hain falan değil.
Peki İlber abi, sana göre Vahdettin hain midir değil midir?
Hayır, hain main anlamaz. Yani Vahdettin yabancı dil bilmez. Hainlik için hiçbir şeysi yok.
Vahdettin'le Fatih Sultan Mehmet Han bir mi? Vahdettin ki Çanakkale geçilmez demiş. İnsanlar, binlerce insan canını feda etmiş. Ondan sonra o Çanakkale'yi geçilir hale getirmiş bir kurşun sıkmadan işgal kuvvetlerine. O Fatih Sultan Mehmet Han'ın aldığı İstanbul'u teslim etmiş Sevr'le emperyalist güçlere. O Mustafa Kemal Atatürk için idam fermanları çıkartmış. Suikastler tertip etmiş. Ve nihayet o hayran olduğu İngilizlerin teknelerine binip kaçmışlar. Biri Eylül'de, biri Kasım'da. Şimdi siz o atalarımızla bir tutabilir misiniz? Bu hırsızları, bu harami.
Efendim Allah aşkına okuyun. Laf etmeden önce, ahkam kesmeden önce, birbirinden kıymetsiz fikirlerinizi yaymadan önce okuyun. Yahu kardeşim hain falan değil.
Bunun için tarih bilgin olmaya gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum. Hain Vahdettin ilkokul. Tarih bilgisine gerek yok. İlkokul üçüncü sınıf, ikinci sınıf bilgisi.
Samsun yolculuğu devletin hazırladığı bir operasyondur.
Yani bir
Çok ciddi bir operasyondur.
Kurtuluş Harekatı.
Bir kurmay operasyonu.
Evet.
Ve en ince ayrıntısına kadar günler öncesinden hazırlanmış. Bütün detaylar belirlenmiş ve adım adım uygulanmıştır. Hep bizde söylenen işte gizli olarak yola çıktı, habersiz. Bu böyle bir şey yok. Efendim otuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa'nın dokuzuncu Ordu kıtaatı müfettişliğine tayini hakkında kararname çıkar. E, imzalayanlar Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa ve Sultan Vahdettin. Ve e, bu kararname şu televizyonlarda gözük görünmedi hiç şimdiye kadar. Bu şey işte beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki resmi gazete. Tayin kararı.
Şey derim, gösteririm isterseniz ekrana.
O tarafa değil. Bu tayin kararı.
Tarih bilgisine gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum. Tarih bilgisine gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum.
Bir alim için, bir arif için, aklı başında bir kimse için cahille sohbet <laughs> azaptır diyor. Yani ona en büyük azap da odur diyor.
Dünyanın hiçbir memleketinde bizdeki kadar hayır, geçmişine bizimki kadar küfreden başka bir memleket yok.
Bu kadar çok hain oldu.